Mevlana Celaleddin Rumi'ye felsefecilerden bir grup geldi. Sual sormak istediklerini bildirdiler. Mevlana Hazretleri bunları Şems-i Tebrizi'ye havale etti. Felsefeciler bunun üzerine onun yanına gittiler. Şems-i Tebrîzî Hazretleri mescitteydi. Talebelerine bir kerpiçle teyemmümün nasıl yapılacağını gösteriyordu. Gelen felsefeciler üç sual sormak istediklerini belirttiler. Şems-i Tebrîzî Hazretleri sorun buyurdu. İçlerinden birini başkan seçtiler. Hepsinin adına o soracaktı soruları. Allah var dersiniz ama görünmez, göster de inanalım. Şems-i Tebrîzî Hazretleri öbür sorunu da sor buyurdu. Adam, şeytanın ateşten yaratıldığını söylersiniz. Sonra da ateşle ona azap edilecek dersiniz. Hiç ateş ateşe azap eder mi? Dedi. Şems-i Tebrîzî, peki öbürünü de sor buyurdu. Adam, ahirette herkes hakkını alacak, yaptıklarının cezasını çekecek diyorsunuz. Bırakın insanları canları ne isterlerse yapsınlar, karışmayın dedi. Bunun üzerine Şems-i Tebrîzî yerinden kalktı, elindeki kuru kerpici adamın kafasına sert bir şekilde vurdu. Felsefeciler buna çok kızdılar. Derhal zamanın kadısına gidip davacı oldular. Kadının huzuruna vardılar. Felsefeci anlattı başına geleni. Ben soru sordum, o ise bana cevap vereceğine kafama kerpiç vurdu dedi. Şems-i Tebrîzî ise ben sadece onun sorularına cevap verdim buyurdu. Kadı bu işin açıklanmasını istedi. Şems-i Tebrîzî şöyle anlattı. Bana Allahu Teala'yı göster de inanayım dedi. Şimdi bu felsefeci başının ağrısını göstersin de görelim. Felsefeci şaşırarak ağrıyor ama gösteremem dedi. Şems-i Tebrîzî işte Allahu Teala da vardır fakat görünmez dedi. Ve devam etti büyük veli. Yine bana şeytana ateşle nasıl azap edileceğini sordu. Ben ona toprakla vurdum. Toprak onun başını acıttı. Halbuki kendi bedeni de topraktan yaratılmıştı. Yine bana bırakın herkesin canı ne isterse onu yapsın. Bundan dolayı bir hak aranmaz dedi. Benim canım onun başına kerpiç vurmak istedi ve vurdum. Niçin hakkını arıyor, aramasa ya? Bu dünyada küçük bir mesele için hak aranıyorsa o sonsuz olan ahiret hayatında niçin hak aranmasın buyurdu.